Bugün bayram. Kurban Bayramı bizler için özellikle çocukluk çağında çok zordu. Bir anda hayvanlar bağırıyor. Her yer kan kokuyor. İnsanlar telaşlı, stresli. Mutfak ekipmanları yetersiz, soğutucular yetersiz. Biraz tuhaf bir gündü. Tabii yetişkin olunca bayramlar daha çok ailecek bir arada olunan fırsat günleri ya da tatil günleri olarak evrildi. Balkonda bir metal kutu var. Sigorta paneli, elektrik sigorta paneli. Orada yaşayan bir kertenkele ailesi var. Ve çocukları bayramlaşmaya gelmiş. Sana da iyi bayramlar. Burada çok fazla kurban kesen yok. İnsanlar ya yaş sebebiyle, yaşlı oldukları için ya da e, uyrukları farklı olduğu için, yabancı oldukları için kesmiyorlar. Ama yerliler kesiyorlar. E, dün yine bir keçi böyle böğürüyordu. E, kesileceğini anlıyor diyorlar eskiler. Öyle bağırıyordu. Tabii insan üzülüyor bir hayvansever olarak. Ama dünya mutfağında ve Türk mutfağında o kadar çok etli yemek var ki ve lezzetli ki insan tüketirken bunu düşünüyor. Böyle kasaptan alınca Temizlenmiş ve paketlenmiş bir şekilde farklı oluyor. Dışarı mı çıkmak istiyorsun anneciğim? Ama Chris teyzen için çok zor oluyor. Şimdi mahallede bu yabancı komşumuz sürekli komşularını yürüyüşe götürüyor. Ve bizimkiler de onun sesini duydu mu çıkmak istiyorlar. En son dün yürüyüşe çıktım. Ve yine <laughs> böyle saçma sapan e, tetikte bekleyen insanlarla karşılaştım. Kadıncağızın biri en son kendi halinde ve gayet ılımlı olan sokak köpeğine tekme atıyordu. Bu tekme olayı son iki yıldır var. Ne diyeyim, Allah akıl fikir versin ve bu insanların hiçbiri öyle. Hani bazı derneklerin, kurumların... Şşt, hayır kızım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Hani vardır ya böyle öcü ilan edilen dernekler, gruplar, topluluklar. Onlara ait değildi. Gayet modern, gayet kültürlü insanlardı. Ben ısrarla tamam problem yok diyorum. Onlar kendi aralarında kavga ediyor. Ben ayırıyor diyorum. Ama kadıncağız geldi bir anda bana yardım etme bahanesiyle hayvanlara tekme atmaya başladı. Herhalde görevini yaptığı için mutlu olmuştur. Artık ne amaçla yapıyor onu bilemiyorum ama bazı sahil kesimleri Türkiye'de artık e, üniversitelerin, araştırma kurumlarının, derneklerin, örgütlerin arka bahçesi olmuş. Artık e, soramıyorsun yani sizin amacınız ne diye. Çünkü amaç belli. Herhangi bir vasfı, eğitimi, yetkisi olmayan insan istediği pek çok şeyi yapabiliyor. Benim elimde böyle küçük e, çalılar vardı. Köpeğimi onunla savundum, uzaklaştırmaya çalıştım. Bir de ilgimi çeken şey, mesela benim köpeğim küçük ırk, büyük ırk bir köpek geldiği zaman, özellikle böyle ailenin sevilen bir köpeği, onu da nereden anlıyorsun? İşte tüyleri parlak oluyor, bandana falan takıyorlar, kayışı son derece pahalı bir kemer oluyor. Onlar mesela böyle kavga edince, o aslan oğlum, kaplan oğlum, işte bak büyümüş de köpeklere saldırıyor, bizi koruyor gibi bir havaya giriyorlar. Bu da hani bazı ebeveynlerde vardır ya, benim oğlum zeki, benim oğlum işte güçlü, benim kız da şöyle cadaloz gibi bir ebeveynlik anlayışı. Böyle e, hayvan sahipleri de var. Bu hayvanların doğası için zararlı, yaralanıyorlar.
Mutsuz oluyorlar. Sonuçta o e, hengamede yardıma gelen hayvan sahipleri de yaralanabiliyor. Müdahale etmek lazım. Dün arkadaşımla konuştum. <laughs> Bana dedi ki bana her gün bayram. Ee, gerçekten şu doğada bu kadar çok e, güzellikte bize her gün bayram olması gerekiyor ama modern hayat bize sürekli dayatmalar sunuyor. Yüz kere yapılan bir araştırmayı yine yapın diyorlar. İşte acaba şunu yapsak böyle mi olur diyorlar. Ya da ne bileyim kendini çok üst düzey bilim adamı sanan insanlar sürekli bir e, deneme yanılma süreci içerisinde. Ve olan işte böyle bizim gibi sadece ve sadece korumak, sahip çıkmak, onarmak amacında olan kişilere oluyor. Ama bu sistem elbet bir yerde kırılacak ve döngü bizlerden yana işleyecek.